Arkasına uygun rüzgarlar alan Hristiyan kalyonlarının hızla üzerine geldiğini gören Müslümanlar endişeye kapılırlar. Bunun üzerine Barbaros Hayreddin Paşa askerlerin moralini yükseltmek için Kur'an-ı Kerim'den şu ayeti okur. Dilerse o rüzgarı durdurur da onun üstünde kala kalırlar ayetiyle ey iman edenler, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani size ordular saldırmıştı da biz onların karşısına bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik ayetini yazdırıp gemisinin iki yanından denize bırakır. Rüzgarın kesilmesi sonucu Hristiyan saflardaki hareketsiz kalan kalyonlar top atışına başlar. Fakat menzili kısa olan topların gülleleri çoğunlukla Osmanlı hattına ulaşamaz. Ve kesin bir şekilde zafer Barbaros Hayreddin Paşa'nın olur. Deryadaki ateş Barbaros Hayreddin Paşa.